Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün sizlerle beraber çok özel bir otomobil hakkında konuşmaya çalışacağız. Audi R S e-tron G T. yüzde yüz elektrikli, çok yüksek performansa sahip olan bir otomobilden bahsedeceğiz. Audi'de R S isminin altındaki otomobiller spor otomobiller değildir, süper spor otomobillerdir. Sizlerle birkaç kez R S altıyı, R S beşi, R S üçü değerlendirme imkanı bulmuştuk. İşte şimdi R S'in elektrikli versiyonu diyebiliriz e-tron G T'ye. Şimdiden şunu söyleyeyim, altı yüz beygire yakın bir motor gücü söz konusu. Otomobilde iki tane elektrik motoru var. sekiz yüz Newton metrenin üzerinde çok çok üst düzeyde bir tork değeri var. Sıfırdan yüz kilometre saate sadece üç saniyenin biraz üstünde hızlanıyor. Sıfırdan iki yüz kilometre saate de on saniyenin altında hızlandığını görüyoruz. Tasarım yaklaşımı olarak, prensip olarak şunu söylememiz lazım. R S e-tron G T diyoruz. İşte oradaki G T özelliklerini birebir üzerinde bulunduran bir otomobil. G T Gran Turismo demek. Yani hem sportif olarak hem de konfor olarak üst seviyedeki bir tasarım yaklaşımı söz konusu. dört kişilik kupe bir otomobil tasarımı var. Tabii bunu biraz açmamız lazım. Çünkü aerodinamiden de mutlaka bahsetmemiz lazım. Aslında aerodinamik özellikler her otomobil için fevkalade önemli ama günümüzde elektrikli otomobillerde menzil kaygısı olduğu için çok çok öncelikli bir konu. Uzun, Yüksekliği az olan, yani bir mekik gibi havayı çok rahat bir şekilde yaracak kapasiteye sahip olan bir tasarım yaklaşımı olduğunu görüyoruz. Ön kaputun çok alçak seviyede başladığını, hafif bir eğimle ön cama kadar geldiğini, ancak ön camın yine havayı çok rahat karşılayabilecek, direnç yaratmayacak bir eğimle yükseldiğini görüyoruz. Ama dikkat edin, tavan hattına baktığımızda neredeyse maksimum nokta ön camın hemen orta noktasında, ondan sonra arkaya doğru geldiğini ve otomobilin sonuna doğru çok artan bir eğimle alçaldığını görüyoruz. Bu da tabii kupe görüntüsünü destekliyor, hem de otomobilin aerodinamisinin gelişimine katkıda bulunuyor. Otomobilin genişliğinden çok daha fazla daraldığını görüyoruz yolcu kabinin. Hem önden hem arkadan konik yukarı doğru yükseldiğini görüyoruz. Bu da otomobile çok sert bir görünüm sağlıyor. Toplam uzunluğu yaklaşık beş metre otomobilin, dört metre doksan dokuz santimetre. Geniş bir otomobil, aynalar hariç bir metre doksan altı santimetrelik bir genişliğe sahip. Yüksekliği de bir metre kırk bir santimetre, yani boyuna göre çok düşük. Zaten onun için de çok aerodinamik bir kesite olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Ön teker merkeziyle arka teker merkezi arasında iki metre doksan santimetre var. Yani uzun bir aks mesafesine sahip. Tabii burada elektrikli otomobillerin yapısal özelliklerinden bahsetmek lazım. Çünkü birçok boyut olarak büyük parçanın bu otomobillerde olmadığını görüyoruz. İçten yanmalı motor yok, büyük bir vites kutusu yok, egzoz yok, yakıt deposu yok. Bunları soğutmak veya hava ihtiyacını karşılamak için radyatörler yok. Burada çok daha kompakt, çok daha küçük ölçülere sahip elektrik motorları, onların elektronik üniteleri ve tabii ki sistemin en önemli parçası lityum iyon bataryanın olduğunu görüyoruz. Volkswagen elektrikli otomobil imalat platformu M E B, daha önce sizlerle konuştuğumuz için bunun detayına girmiyorum. Yaklaşımı zaten birebir böyle. Modüler bir platform, tabanda batarya, arkada bir motor, isterseniz öne de bir motor, otomobil dört çeker oluyor. Ön taraftaki tekerlekleri öndeki motor tahrik ediyor. Arka taraftaki tekerlekleri arka taraftaki motor tahrik ediyor ve modüler. Bunlardan öndekini çıkarttığınızda otomobil arkadan itişli olabiliyor. Uzatıyorsunuz. Aynı burada olduğu gibi daha uzun bir otomobil oluyor. Yükseltiyorsunuz.
S U V oluyor. Yani her türlü esnekliğe adapte olabilecek şekilde hazırlanmış. Bu otomobilde de ön aksla arka aks arasında tabanında doksan beş kilowatt saate yakın çok güçlü, çok potansiyeli olan batarya grubu var ve dört yüz elli kilometrenin üzerinde yol yapabiliyor menzil olarak söylüyorum. Fakat çok önemli bir değişiklik var. Bataryanın ikinci sırası hemen şu arka aksın üzerinde. Bu iç hacimde çok büyük bir avantaj kazandırıyor. Özellikle arka tarafta oturan yolcular daha alçak seviyede oturabiliyorlar. Çünkü bataryanın ikinci sırası onların arkasında kalıyor. Hem otomobilin ağırlık merkezinin doluyken yere daha yakın olmasını sağlıyor. Bu da tabii özellikle virajlarda dinamik özelliklerini çok ileriye götürüyor. Onun dışında arkada oturan yolcular için çok iyi bir iç hacim, e, sağlıyor. Hem baş mesafesi olarak, ayak mesafesi olarak. yirmi bir inçlik jantlar var. Ön tarafta iki yüz altmış beş milimetre yani yirmi altı buçuk santimetrelik lastikler olduğunu görüyoruz. Arka tarafta ölçü farklı, arka lastikler üç yüz beş yani yaklaşık elli milimetre, beş santimetre daha geniş. Bel çizgisinin çok düşük olduğunu, hemen altta hareket veren marşpiyelin üzerindeki çizgisinin yine çok sert olduğunu ve aradaki yüzeylerinde iç bükey ve dış bükey olarak otomobilin tasarımını çok iyi gösterecek şekilde konumlandırıldığını görüyoruz. Biraz önce söylemiştim, yolcu kabini arkaya doğru V şeklinde geliyor. bir metre doksan altı santimetrelik genişlik aynen devam ediyor. Bu aradaki çamurluk entegrasyonu ve şu çamurluğun üstündeki omuz çizgisinin sert bir şekilde devam etmesi otomobilin sportif görüntüsüne çok önemli güç katıyor. Başta belirttiğimiz gibi düşük seviyede bir ön yüz görüyoruz. Alt taraftaki bu bataryanın soğuması, ısınması için, e, yerleştirilmiş olan hava girişi ama içten yanmalı bir otomobile göre gene de küçük. Ayrıca tamponun çok sportif ve üç boyutlu olduğunu mutlaka belirtmemiz lazım. Yan taraftan hava alarak ön tekerleklerin içerisindeki hava akımından kaynaklanan türbülansı düzenleyen hava girişleri var. Aynı şekilde çamurluğun arkasında da çıkışların olduğunu görüyoruz. Başta söylediğimiz gibi otomobilin inanılmaz düşük bir aerodinamik katsayısı var. sıfır nokta yirmi dört. Alt tarafına giden hava çok rahat hareket edecek şekilde tasarlanmış. Düz bir şekilde arkaya kadar devam ediyor ve arka tasarıma çok büyük katkısı olan sportif açıdan arka difüzörden sonra da otomobilin alt bölümünü tahliye ediyor. Bu da önemli aerodinamik katkı sağlayan parçalardan bir tanesi. Arka taraftaki spoileri, otomatik çalışan spoileri Unutmamak lazım. Otomobil belirli bir sürati geçtikten sonra yaklaşık doksan kilometreden sonra yüz kilometreye yakın birinci kademede yükselerek basma kuvveti oluşturuyor. yüz yetmiş kilometreden sonra da ikinci seviyeye geçiyor. Ön tarafta radyatörün önünde kapakçıklar, klapeler var. Bunlar da otomobildeki soğutma ihtiyacına göre açılıp kapanabiliyor. Otomobil çok sportif kullanılmazsa kapalı kalıyor. Hava sürtünmesini azaltıyor. İyi aerodinami neye yarıyor? Tabii ki otomobilin daha az enerji tüketerek daha uzun menzile kavuşmasını sağlıyor. Yüksek süratlerde kabin içine rüzgar sesinin gelmesini fevkalade azaltıyor. Çok etkileyici bir iç tasarımı var. En azından ben karbon fiberi özellikle iç tasarımda çok beğenirim. Tamamen sürücüye odaklanmış bir yay var. Tam ortasında gösterge tablosu, sağ tarafında bilgi eğlence ekranı yer alıyor. Kapıya doğru yayın bir kenarı devam ediyor. Daha geniş bir yay var. O da diğer taraftan yolcu kapısının kenarından devam ediyor. Üç boyutlu, tamamen dijital bir iç tasarımdan bahsediyoruz. Çok üst düzeyde performansa sahip olan yüzde yüz elektrikli bir otomobilden bahsediyoruz. Audi deyimiyle konuşursak kırk yıllık bir deyim bu. Audi Quattro'nun dört çeker özelliklerini artarak devam ettiren bir sisteme sahip. İki tane elektrik motoru var. Bir tanesi iki yüz otuz sekiz beygir güce sahip ve ön aksın üzerinde konumlanmış, güç iletiminin dışında herhangi bir vites kutusuna sahip değil. Arka taraftaki çok daha kuvvetli dört yüz elli altı beygir gücünde, arka aksa paralel yerleştirilmiş. Çünkü arada iki farklı hıza sahip olan bir transmisyon var. Birinci dişli diyelim, Otomobilin torkunu on kat daha arttırabilecek kapasiteye sahip. Dolayısıyla bunu nadir kullanıyor bence otomobil. Ancak kalkarken, yani hız kalkış kontrol sistemini kullandığınızda veya aşırı hızlanma istediğinizde otomobilden kullanıyor. Onun dışında tek oranla hareket ediyor. Ancak otomobilin kullanımından şunu söyleyebilirim. Kesinlikle arkadan itiş karakterli. Yani kullandığınızda arkadan itişli olduğunu hissediyorsunuz ama söylediğim gibi dört çeker yedi yüz beygirin üzerinde motor gücü elde ediyoruz. İki değeri topladığımızda, ama otomobilde kombine olarak kullanabildiği güç beş yüz doksan beygir. Ama torkunu duyduğunuzda gerçekten, e, şaşıracaksınız. sekiz yüz otuz Newton metrelikte bir tork potansiyeli var. Sadece üç nokta üç saniyede sıfırdan yüz kilometreye hızlandığını görüyoruz. sıfır iki yüz değeri de on saniyenin biraz üzerinde. Yani yanda oturan insanlar eğer alışık değilse inanın bana sert hızlanmalarda çok ciddi rahatsız olabilirler. O derece güçlü hızlanma seviyelerinden bahsediyoruz. Sürekli mıknatıs etkisi olan senkron elektrik motorlarından bahsediyoruz. Statorlarındaki sargılar bile çok özel. Yoğun enerji seviyesine ulaşması için çok ince tellerle ve daire kesitli olmayan, dikdörtgen kesitli olan çok ince tellerle stator sargılarının yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla gerçekten de çok yoğun magnetik alan yaratabilecek kapasiteye sahipler. Onun için de iki yüz beygirin üzerinde, dört yüz beygirin üzerinde güç veriyor. Tabii burada ben elektrik mühendisi değilim ama önemli konulardan bir tanesi de otomobilin lityum iyon bataryasının sekiz yüz voltla çalışması. Çok, e, yüksek bir volt değeri. Mesela bundan önce üç yüz, üç yüz elli, dört yüz voltluk gerilimler görüyorduk. Burada tabii elektrik motorlarının gücü akım çarpı voltaj. Dolayısıyla akımı arttırmak doğru değil. Kablo tesisatının ağırlığı çok artabilir. Dolayısıyla yüksek voltajda çalışmak performansı çok etkiliyor. Onun için de sekiz yüz voltluk bir gerilime sahip. Otomobil tam doluyken dört yüz elli kilometre kadar bir menzili var. doksan üç nokta dört kilowatt saat kapasiteye sahip bir bataryadan bahsediyoruz. Bu maksimumu. Nominal kullanılabilen miktarı ise seksen üç nokta yedi, yani yaklaşık seksen dört kilowatt saat. otuz üç tane modülden oluştuğunu görüyoruz. Çünkü o da modüler. Yani yarın bir gün daha büyüğünü yapmak isterseniz modül ekleyebilirsiniz. Daha küçüğünü yapmak isterseniz modül azaltabilirsiniz. Her modülde on iki tane hücre var. Yani laptopların bataryalarına benzetebiliriz. Bunlardan on iki tanesi bir araya gelip bir modülü oluşturuyor. Her modül Performansını kontrol eden elektronik ünitelere sahip. Otuz santigrat derece ile otuz beş santigrat derece arasında ideal çalışma sıcaklığında tutulacak şekilde bir ısı kontrol sistemine sahip. Ön tamponun altındaki hava girişi zaten gerekli olan soğutma havasını sağlıyor. Çamurluğun hemen arkasında hem sağda hem solda şarj noktaları var ve otomobilde ilgili kablolar da mevcut. Sağ tarafta hem doğru akım hem alternatif akım, sol tarafta ise sadece alternatif akım dolum soketi var. Alternatif akım da yani evlerde veya iş yerlerinde yirmi iki kilowattlık dolum kutularıyla şarj edildiğinde dokuz dokuz buçuk saatte sıfırdan yüzde yüze kadar doldurmak mümkün otomobili ve dört yüz elli kilometrelik menzil kazanıyorsunuz. Doğru akım şarj noktasındaki bu yaklaşık yüz yetmiş kilowatt gücünde bir şarj noktasından bahsediyorsak, otomobil çünkü alabiliyor, o kilowatta şarj edebiliyor. yüzde beş ile yüzde seksen arasındaki doluluğu sadece yirmi iki buçuk dakikada sağlayabiliyor. Ayrıca otomobili kullanırken çok hoşumuza giden <laughs> çok güzel bir konu daha var. Çok kuvvetli bir içten yanmalı motora sahipmiş gibi dışarıya ve içeriye ses vermesi, dışarıdaki insanların farkındalığını oluşturmak için, içerideki insanlar da eğer seviyorsa böyle bir suni motor sesini duyması için böyle bir sistem var. İki tane hoparlör var, bir dışarıda bir içeride. Arka bagajın üst tarafında da amfisi var. E, belli bir kilometreye kadar bu sesi otomobil kendisi çıkarıyor. Programımızın artık sonuna doğru geliyoruz. Mesela modlardan falan bahsetmiyorum. Dört tane fevkalade iyi çalışan modu var. Ayrıca milisaniye ile güç aktarımı yapabilen, her tekere göre, otomobilin içinde bulunduğu şartlara göre gücü, torku dağıtabilen bir sisteme sahip ve bunun elektrikli bir otomobil olduğu için çok hızlı gerçekleştiğini, çok hatasız gerçekleştiğini, e, hissedebiliyorsunuz. Yani kırk yıllık Quattro geleneği artarak devam ediyor. Çok rahat diyebiliriz. En son çok etkili bir özellikten bahsedip programımıza son vereceğiz. Enerji geri kazanım sistemi. Otomobilde Gazdan ayağınızı çektiğinizde veya frene bastığınızda çok ciddi bir şekilde enerji kazanıyorsunuz. Bu da lityum iyon bataryaya depolanıyor ve sizin menzilinizi arttırıyor. Ama inanın bana, özellikle yokuş aşağı fren yaptığınızda müthiş bir geri kazanım söz konusu. sıfır nokta üç G'ye kadar devam ediyor. Frene bastığınız zaman jeneratör etkisi devreye giriyor. Yani öndeki ve arkadaki elektrik motorları yerden gelen kinetik enerjiyi elektrik enerjisine çevirip depoluyorlar. Fakat fren ihtiyacı bundan daha fazlaysa ancak o zaman bildiğimiz klasik hidrolik fren sistemi devreye girerek otomobilin yavaşlamasına yardımcı oluyor. Onun dışında sıfır nokta üç G'ye kadar olan yavaşlamalar tamamen jeneratör etkisiyle. Bu da otomobilin önemli özelliklerinden bir tanesi ve elektrikli bir otomobil için fevkalade önemli. Son olarak ondan da bahsetmek istedim. Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Yeni Audi R S e-tron G T'nin içinden hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.